Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına yakınlığı ile bilinen Foreign Policy dergisi, Amerika'nın Afganistan'dan çekilme kararının ardından sıranın Suriye'ye geldiğini yazdı. Dergi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ın ardından Suriye'den de çekileceğini belirtti. Joe Biden'ın başkanlığa seçilmesinin ardından Orta Doğu politikasına vurgu yapılan makalede, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Suriye politikasından gittikçe uzaklaştığı vurgulandı. Washington yönetiminin alacağı bu karar sonrası, iki bin on dörtten bu yana destek verdiği P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'nin akıbeti de yer aldı. A B D'nin çekilme kararının hayata geçmesi halinde Türkiye'nin Suriye'deki konumunun güçleneceğini düşünülüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle birlikte Türkiye'nin bölgede gücünü artırmasının, Y P G'nin sonunun geleceğine işaret olduğu makalede dikkat çeken diğer bir detay oldu. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Rusya'nın Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, A B D'nin güçlerini Suriye'den her an çekebileceğini söylemişti. Lavrentiev, Rus basınına verdiği demeçte, Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin Suriye'den çekilmesinin her an gerçekleşebileceğini düşünüyorum ifadelerini kullanmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.